Evet arkadaşlar, bir tane kitabı bitirdik. Şimdi yeni bir kitapla devam ediyoruz. Ee, şimdi ne diyormuş bakalım task'ımızda. A friend of yours, senin bir arkadaşın, is thinking of going to camping holiday. Bir tane e, kamp tatiline gitmek istiyormuş. For the first time, ilk defa gidecekmiş bu. İstiyormuş şey, düşünüyormuş yani daha. Is thinking. E, in this summer, bu yaz için. He or she has asked for your advice. Yani senin ne düşünüyorsun? Tavsiyeler e, söylemeni bekliyor senden. Şimdi bu arkadaşımıza bir mektup yazacakmışız. Write a letter to your friend. In your letter, explain why you think your friend will enjoy a camping holiday. Yani bu arkadaşın neden kamp yapmaktan hoşlanır? Onu biraz motive etmemiz lazım. E, sonra describe some possible disadvantages. Yani kampta karşılaşabileceği zorluklar neler olabilir? Ee, birkaç şey atmamız lazım ama o birkaç şey söyledikten sonra da e, hala motive etmeye devam etmemiz lazım. Yani burada işte despite yapısını, although yapısını kullanabiliriz örneğin. Sonrasında say whether you would like to go camping with your friend this summer. Yani bu yaz sen de gitmek istiyor musun arkadaşınla? Bunu da belirtmemiz lazım. Okey. Şimdi geldik C birdeyiz. Evet, yeni kitapta. E, Dear Osman'la e, başlamışım arkadaşlar. Şimdi arkadaşım olduğu için What's up veya How about you gibi şeylerle başlamam önerildiği için What's up'la başlamışım. Ne haber Osman? We haven't seen each other after graduation. Yani mezuniyetten sonra birbirimizi görmedik. And I really miss, miss those days. O günleri çok özledim Osman. I have an idea about this summer. Bu yaz için bir fikrim var. How about going on camping eh, in Antalya? Şimdi beraber gidelim mi? İyi. E, burada belirtmişim. Şimdi Osman'ı biraz cesaretlendireceğiz. İkinci paragrafımıza başlıyoruz. Diyorum ki I think it will be an unbelievable experience. Unutulmaz bir tecrübe olur eğer gidersen. Camping is really reasonable. Çok mantıklı. Ucuz. Reasonable ucuz anlamına da geliyor arkadaşlar. E, hatta cheap, biz e, yanlış biliyoruz cheap'i. Yani cheap ucuz da daha böyle basit şeyler için, daha az kaliteli şeyler için e, söyleniyor. Reasonable e, yani kalite anlamında iyi fakat fiyat anlamında ucuz manasına geliyor arkadaşlar. It is really reasonable, bayağı ucuz. And we can participate in the event with other campers. Başka e, kamp yapanlarla birlikte e, şeylere, e, eventlere, yani işte eventler nedir? Oradaki etkinliklere katılabiliriz.
Sonra birkaç tane ne demişti? Birkaç tane olumsuz şey söyle demişti soruda. E, ve ben bunu ya although yapısıyla kullanabilirim ya da despite'la. Çünkü hala motive etmeye devam edeceğim. Despite the fact that. Despite the fact that'ten sonra cümle ge- geliyordu arkadaşlar. Cleaning the dishes we have used may come to you a little bit hard. Ee, yani ne bu cleaning the dishes? Yediklerimizi, we have used, yediklerimizi yıkamak, yani tabak çanağı yıkamak. May come to you a little bit hard. Sana biraz zor gelebilir. Zor gelmesine rağmen, bakın despite the fact that you will enjoy doing camping. Buna rağmen kamp yapmaktan hoşlanabilirsin. I know you feel, you feel stressed all day in your job. Yani işinde her gün stres çekiyorsun. Ben bunu biliyorum. Osman. That's why you need to relax and camping will make your mind relax. Yani rahatlaman lazım Osman. You need to relax. And camping will make your mind relax. Bakın şu yapı da önemli. Make your mind relax. Make neyi yapacak? İşte senin zihnini, aklını relax. Yani aklını rahatlatır kamp yapmak. I am sure that. Neyden eminmişim bakalım. You will forget about what you have lived during your work. İşte ne yaşadıysan kamp yaparken you will forget about. Yani kamp yaparken bunların hepsini unutacaksın. Sonra bitiriş yapalım bakalım. I will be very pleased if you could accompany me and I hope that you will accept my offer. İşte bana eşlik edersen çok sevinirim. Bu teklifimi kabul edersen e, çok hoşuma gider. Yani soruda ben de gidecek miyim onu soruyor. Ben zaten baştan hazırım <laughs> arkadaşlar. Şimdi Osman'ı davet ediyoruz. Böyle bir durum olmuş. Sonra bizim e, informal letter'larda bitiriş kalıbımız işte I look forward to hearing from you as soon as possible. Bunu söylemiştim. ASAP diye yazıyorduk. Onun yerine soon da yazabiliriz. Hiç fark etmez. Bu kalıpta kullanabilirsiniz. I look forward to hearing from you soon. Yani senden gelecek cevap bekliyorum. Informal letter olduğu için your friend John'la da bu letter'ı bitiriyoruz. Devam edelim.